Bu ne lan seksen M S ya? Ay amına koyayım.
Hadi abi konsantrasyon ya.
Hardcore. Search and destroy. Watch the objectives. Set up security.
Pisicik sudan mı gideceksin?
Ya.
Yattığın yere tüküreyim senin ya.
Engin abi sen oradasın. Tamam. Bizim base'i temiz değil mi? Biri geçmedi.
Base'imizde ya iki kişi. Be base'imizde var. A A'nın arkasında base'imizde.
Hadi be A'dan.
Yuh ya, nereye atmış ya?
Arkanda.
Tam ortaya atmış.
Şey, şey de burada, o gün de burada.
Abi yattığı yere bak ya.
Genel durum kaç kaç?
iki bir abi, dörtte bitiyor. Yeniliyoruz.
Yeniliyoruz.
Solunda. Orta taraftan gelecek
Onlar mı
iki üç.
aynen.
iki? Onlar mı iki?
Ulan nasıl ölmüyor?
The round is lost.
Hitmark alıyorum ya.
Focus on the next one. Hardcore. Search and destroy. Defend the objectives. Hostile U A V in the area.
Oo, U A V.
Hayda.
U A V alabilecek var mı?
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Tamamdır.
U A V gitti değil mi?
U A V gitmemiş. Evet, Tony Montana beni kovalıyordu sudan.
Gitti ya U A V. Niye gitmemiş?
Oh.
Gitmiş mi?
Yalan mı söylüyoruz amına koyayım?
Yapma be abi.
Oh. Vurdum.
Sudan vurdu beni.
Oh. Ulan. Birisinin arkasından gidiyor.
Abi.
üçe altı.
Arkama sıkacak.
Neredeler?
Oğuz, Oğuz da karşıda.
üçe beş.
Oğuz da karşıda.
Barbaros abi o. üçe beş.
Arkanda, arkanda Mert.
Biliyorum abi.
Aşağıda.
Bak Barbaros abiydi o.
Ayarına ya. Abi bunlar ne arkalı arkalı hepsi ya.
O. İki kişi, iki kişi. Oğuz'la Fox.
Yapma be.
We lost that round. Prepare for the next one.
Oy oy.
Switching sides. Hardcore. Search and destroy. Plant the charges and demolish the objectives.
Kafasından hitmark alıyor, ölmüyor abi.
<laughs> Ya yattığın yere bak ya. Böyle bir yatma yok ya.
Ay Oğuz ya.
Abi bizim base'den sıktı.
Doğduğumuz yerden gelmiş ya.
Yok abi senlik bir şey yok. Ben anlamadım ki.
<laughs> Biz de Murat abiyle adamların base'indeyiz.
Oraya, ben oraya bakayım.
Kimseyi görmedik ya.
Ay ağzına sıçayım ya.
Abi çok dağınık oynuyoruz.
Only you remain.
Yedi kişi.
Finish the mission.
Taktik yok, bir şey yok.
Tamam abi, tamam abi.
Oğlum zaten yedi kişi var. Yürüse çarpar birine.
Arkanda arkanda.
Aa, onu vurup direkt arkama dönecektim. Bili ya biliyorum, biliyorum. Onu vurup direkt dönecektim. Tam bek biliyordum, söylediniz zaten arkandan ses geliyor dediniz. Direkt onu vurup dönecektim arkaya. Geç kaldım. Dönerdi o.
Hardcore. Search and destroy.
Zaten beni kesmeye geliyordu o.
Evet bomboştu be.
Place the charge.
Hadi B'ye gidelim abi o zaman da çok dağınık.
Detonate the target. Enemy U A V
U A V ben alıyorum.
Hiç A'ya girmeyin beyler, A'ya girmeyin.
Nerede? Göremedim, göremedim. Gördüm. Hadi B'ye gidelim abi. Kruz geliyor.
Ah siktir.
Hostiles launched the cruise missile.
Aldım Fatucci'yi.
Atmaca dibinizde. B'de dibinizde.
Ya abi nasıl vuramam ya? Nasıl vuramam ya?
Ah, fırtına ya.
It's down to you. Finish the mission.
Hit ya sen de. Tek de ölme sakın. Sikeyim şansın. Bu ne ya? Arkamdan vuruyor ya. Duvarın arkasındayım ya.
Hadi iki kişi oyun alıyor.
Şuna bak ya. Geçtim gittim oradan ben ya.
Abi takımda inanç yok, inanç. Ruh yok.
Hadi abi oynayalım ya. Kazanacağımız oyun. Adamlar hiçbir yeri tutmuyor.
Abi A'ya geliyorlar.
Üç keredir base'lerine gidiyorum.
A'yı bir tutun ya.
Şuna bak, hepiniz forvettesiniz zaten.
Hadi. Hadi A'yı bir tutun ya.
Watch the objectives. Set up security.
Hadi be.
Abi ne Vay be.
Atlatıyorum U A V'yi.
Vay be.
Size helal olsun valla.
Patlattın mı? Patlattın mı?
Ha adam Juggernaut aldı bize.
Juggernaut atla baba, yakınına dikkat et. U A V'den görüyor.
Ne sıkmıyorsun arkadaş?
Jagger.
Ya.
Jagger geliyor.
Kim o?
üçe beş Jagger.
Ahmet abi çok gitme, yakın dur bana.
Çok iyi Mehmet abi.
Oo.
Oh.
Abi Jagger A'da duruyor.
Şans. Şans.
Ya yanımdan geldi ya.
Enemy bomb at Alpha.
iki üç.
iki üç.
Ya
iki üç bitti.
Tekiz.
adam sudan giriyor ya. Sudan çıkıyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
As.
A'ya gitsene oğlum.
A'ya gideceğim abi de.
Mehmet abi G G G G. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Arkanda.
Devam.
Eyvallah abi sağ ol.
İki kişicik. Kısalt yolu on beş saniye.
Abi yok yok, çok zor. Juggernaut'ı var
Kim?
İki kişi nasıl zor ya?
Mehmet abi. Juggernaut var abi.
Aynen.
Juggernaut var ya.
Alır alır.
Arkanda.
Buraya bak.
Hı?
Aha, yaktı.
Adam yaptı abi.
Enes abi.
Ya bak oynarsak çeviririz abi. Bak orta sahaya geçmeyin. Bak şu orta kısmı geçmezsek çok rahat alırız defansta. Ortaya geçmeyin ama arkada durun ki gidelim. Adamlar ya sudan basıyor ya da ortadan direkt giriyor. Bizim bütün takım ortadan ölüyor. Yani Tuğçe abla daha demin bildiğimiz B uzundan vurdu.
Sudan mı basıyorlar A'da?
Evet. Suya da biri baksın.
Ben şunları alayım.
Hadi beş sıfırdan comeback yapalım ya.
Gelir ya.
Sudan gidiyorum.
Zor değil. Önde basmayın sadece.
Olmayacak şey değil abi.
Ortaya da bakmayın hiç. Adamlar zaten ortadan giriyor.
Ben B'deyim.
Üç giriş var map'te.
Defend the objectives.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Kaybedici olanlar düşünsün.
Aynen öyle, hadi.
Friendly care package on the way.
Ya suda adam suda ağzın suyunda ya.
Hadi be.
Abi
A bastı.
A'da suda.
ya geldi.
İkinci Juggernaut geliyor mu diyeceğim, yok.
Yo, Enes A'da suda.
Tuğçe bizim base'de, haberiniz olsun. beşe üç ya iki.
B'de mi A'da mı?
Jagger'ı aldırtma. Aytaç abi.
Alsa da bir şey olmaz ya. Çok öndeyiz.
Helal be.
Alamadı alamadı.
Bir kişi kaldı.
Vurdum.
You've won that round. Get ready for the next one.
Bravo.
Şu arkaya bak. Bak.
Hadi abi hadi.
Düşmeyelim. Çok rahat çeviririz. Bak adamlar burada da sudan basıyorlar. Bak sudan arkalıyorlar bizi. Ya sudan ya da şu orta sahadan. Benim şu an izlediğiniz yerden. Tony Montana full oradan rushlıyor.
Hadi biz de A'ya yapalım ya. Full A'ya yapalım. Yürüyün.
Evet. Abi en arkaya geldik.
İno abi arkayı iyi tutarsan hayatta vermeyiz oyunu. Adamlar ortadan şu köprüden basıyorlar direkt. A tarafından basıyorlar. Aynen.
Abi B'ye gidelim bak. B. A'ya çok kalabalık
B'ye gidelim. A çok
Bomba B'ye mi?
gittiniz. Gitmeyin.
kalabalık zaten.
B'ye.
Abi adam bizim base'de lan.
I will say that this shit.
<laughs> Abi ya.
Helal Suat amca. Helal Suat amca.
Ya adamın yanından geçiyor ya.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Doğduğumuz yer.
Ben B'deyim.
Vurdum.
Doğduğumuz yerde.
Abi arkanızdan geliyor atmaca. B'ye.
Helal, çok iyi.
Oo.
Gördüm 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 gördüm. O bana beni görmüştür. Gerek yok. Gerek yok. Bak şimdi izle ölüyüm. <laughs> Atmaca altı beş. <laughs>
Fatih arkandayım.
Biliyorum Mehmet abi sana doğru kuracağım bombayı.
Kim var? Evet abi. Kaça kaç? Abi kaça kaç?
Mehmet abi sana doğru kuruyorum. Mehmet abi arkanda.
Allah.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Rahat oyna.
Oh.
Tavuk kesiyor sanki.
Oy, oyna temiz, oyna temiz.
Oh yeah, namus ya.
Oyna temiz Mehmet abi, rahat ol sen. Arkan bende. <laughs>
Oh.
Bravo herkese. Hadi.
Var ya orada kesmese vursa hepimizi vururdu.
Hadi çeviriyoruz ya.
Enes abi.
Memo namus gidiyordu neredeyse.
Bizi kim alabilir ya?
Haydi abi haydi. Aynı şekil. Şu Tony Montana'yı geçirmeyin.
Kimse görmeden.
Bak adam direkt çok hızlı giriyor içeriye.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Çok iyi baba.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Ben ne yapıyorum ya? Hep böyle ayağa kalktığım zaman çıkıyor birisi karşıma.
Ya Oğuz'a bak ya. Yatmış suda bekliyor ya.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hep sağda. Kur B'ye.
Vuruyorum abi.
Kur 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 kur.
Aa, B, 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 kur.
Nefessiz kur.
Abi geldi. Ya ama bak B diyoruz. Yapmayın ya. Yapmayın abi. B diyoruz. beş kişi A'dasınız ya.
Kur Mehmet abi kur. Yapma lan. Kursa oyunu alacağız.
Tamam sakin oynayın abi. iki kişi kaldı.
İki kişi kaldı.
Fırtına atmaca. üçe iki.
Üçe iki.
Yapma ulan. B'ye yakın fırtına.
Sakin. Güzel. Atmaca kaldı. Dikkat edin bak. üçe bir. Dikkatli oynayın.
Fatihcan sağda.
Atmaca.
Fatihcan altındaydı adam. Çaprazda yatıyordu orada. Beni vurdu.
Kuruyor Bahtı abi. Uzaktan kesin abi.
Motor çıktı. Tamam çok iyi.
Destekle.
Tamam. Geldi sudan.
Ya nereye çözüyor ya?
Çözmüyor.
Solunda.
Çözebilir.
Çözmez daha. otuz saniye var.
Ben bu oyunu vermem ya.
Kaç. Kaç. Oh.
Siktir git oyun ya. Tövbe tövbe.
Ya gerek yok ya. Hiç gerek yoktu buraya.
Gidemez, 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 gidemez.
Kaç saniye sürecek?
Bir tane daha açacak. İşte bu be.
Helal be.
Aha!
Vermem lan ben bu oyunu.
Ulan var ya çok iyiydi bu ya.
Vermem lan ben bu oyunu.
Daha güzel kill oldu. Daha güzel oldu.
Aa, oyun dondu benim. Ne oldu? Ha.
Oh.
Ya ben nasıl öldüm onu ben de bilmiyorum ya.
Suyun içindeydi ya. Abi oyun dondu bende.
Hayır hayır donmadı, göstermiyor bunu. Kılıç Strike'ı.
Ha, bak var. Tamam.
Kendine de denk geldi bir bomba ama ondan.
Çok saçma ya. Çok uzaktaydım ben.
Bakın abi ben yine A'ya sudan dalıyorum.
Aynı şekilde savunma güzel iki oyun bizde bu oyun hadi. Ortadalar. B'de de bayağı bir şey A'da adam var bayağı. Murat abi suyun en sağında. Enes abi var büyük ihtimalle. Dikkat et ona.
Vallahi ya.
Ya oğlum.
Dedim abi. Sen de orası İno abi. Temizle orayı.
Helal İno, helal İno. yediye yedi. Alırsınız.
Vurdum. Sudan gelenlerden birini vurdum.
Çok iyi. beş kişi.
Oh.
Abi Fırtına öldü, Ömer öldü.
Suda A'da suda at- atmaca. Evet o da. Oğuz ortada. dörde üç.
Hadi be, yerde yatıyor.
Pisicik burada. Buradan geçti.
Pisicik.
Yapma be. U Ev'de gözüküyordu.
Yan oradan.
Alırsınız hadi. Atmacayla Jesse.
Lan! Allah kahretmesin.
Oğlum ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor.
Teke tek.
Teke tek atmacayla.
yirmi saniye.
Abi bu nasıl bir şey ya? Çöz.
Ne gördün? Helal lan.
Çöz çöz çöz.
İyi ki gözlüğü takmışsın var ya.
Evet evet bilerek taktım ya.
Yoksa gözükmez oradan.
Bir yer nerede yattıklarını göremem çünkü.
Oğlum.
Yok mu ya bir şey? Kistrak mistrak?
Yok abi üç vurdum bu round. Önceki round ölmeseydim çok iyiydi işte. Şu an Juggernaut artı Wilson atıyordum.
Ee, şey ölmesen değil mi?
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Zaten sağ olsun. Aynı şekilde güzel savunma abi, dikkat edin. Kullan abi. Yani
Benim şey
Atmaca
atmaca
yapıyor mu?
ama.
Ne?
öldükten hemen sonra kullan.
Ondan sonra açarız. Geç abi.
Abi nasıl ö- Batı solunda hemen. Ulaş ortada bak orada Batı.
Memo aynı yere bak.
Ha.
Ben bakıyorum oraya. Sen sağ kapıya bak Memo.
Tamam. Tamam abi. Bakıyorum.
Murat abi var. Murat abi, Murat abi. Çıkma. İno abi sakın pikleme.
Abi hiç göstermeyin, göstermeyin.
Hiç göstermeyin.
Batı arkanda.
Bunlar yapsın.
Arkanda geçiyor B'ye doğru.
Atmaca öldü mü? Yok. Atmaca direkt patlatır ya.
Ölmedi ölmedi. Patlatma şu anda.
Direkt patlatır abi. Çöpe gider.
Sudan girdi. Murat abi. Oradan onların bir şey A'ya doğru güzel bak.
Ya vuramadım ya.
Ortadan geldi.
İki kişi ortadan, iki kişi.
Ortadan geldi.
Çözerseniz belki çözebilirsiniz.
Çözersiniz.
Çözdük.
Çözdünüz.
Çöz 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 çöz.
Bitti.
Helal be Vahdi abi.
Helal be. Çok iyi.
Of beş beş. Abi defans biziz ya. Net biziz.
Miles.
Puana bak.
Zaten amına koyayım.
Mayın be. Kendi mayınımı öldüm ama olsun.
Defans biziz.
Switching sides.
Mert biraz bekle.
O zaman çok göstermeden götür İno drone'u.
O zaman
Silahla vuruyor ya. Dipten dipten götür. Kıyıdan kıyıdan.
Beyler B'ye Melih zaten A'da.
Abi atak nasıl oldu ya?
Yok. Yok Melih B'de. Biz A'ya mı gitsek lan?
Abi bizde kaç tane bin puan var ya.
Plant the charges and demolish the objectives.
Neyse.
Harbi bizim olmamız... Aa bizim sonuncular bozuyor abi. Yapacak bir şey yok hadi. Clutch oynayacağım ya.
Friendly bomb drone is online.
Süper.
İlk gördüğünü patlat direkt İno abi.
Yollayın abi B'ye.
B'de. Gelin abi B'ye o zaman.
Trem abi bomba sende.
Geliyorum abi kurmaya. Koruyun ama. Aa orada.
Çok iyi.
Ya yok abi herif. Vurun a- a- atmacı o.
Setting device on Bravo.
Kuruyorum. Koruyun.
Kur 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 kur.
Device in place. Countdown started.
Geliyor sana. Kim o? İno abi. Soluna bak.
Ya Tony Montana ya.
Atmaca ortadan geliyor.
Üf, helal.
Helal.
Aynen Engin oraya bak.
Ah be arkadan geldi vurdu. Helal helal. beşe dört. dörde üç. Bombayı gören var mı?
Vuramadım. Yapma
Ya
Yapmayın be.
ya.
dördünü
ikiye üç.
ikiye üç.
önden vurdu ya.
Göstermeyin
Sizde bu oyun.
Helal ikiye iki.
Sizde bu oyun.
abi adamı.
Sizde bu oyun. Sakin oynayın. Bombayı görün.
Gösterme.
Siktir be. Sudan geliyor Enes.
Şşş, tamam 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 tamam.
bir.
Birebir.
Oğuz'la birebirsin.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
dokuz saniye.
Bitti.
beş.
Patladı patladı patladı.
Bizde bu oyun be.
Helal be. <laughs>
Kaç
Helal lan.
Diye.
kaç.
Tamam git patlama oğlum.
Ya bitti abi, oyun bitti ya.
Confirmed. Target destroyed.
Helal olsun. Helal olsun. Aa beş sıfırdan ya. <laughs>
The mission is complete. Good work.
Ya dedik abi inanalım ruh olsun dedik. Konsantrasyon dedik. <laughs>
Oha ya çok iyi ya.
Şu ya, şu ya. Azıcık kasacağınız ya.
Abi şu oyun kaydedilir. Aynen o Enes abi beş kişi altı kişi vurdu. Yevi falan da vardı onda var ya açamadı. Sen